Selam, kanalıma hoş geldin. Ben şu anda yurttayım. Videoyu başlatayım mı, ne zaman başlatayım kesinlikle karar veremedim. Çünkü dün çok yoğundu benim için. Çok da yorucu geçti. Dün geldim yurda. Sabah valizleri bıraktım. Daha sonra annemlerin yanına geçtim. Annemler de öğleden sonra gitti zaten. Ondan sonra yurda geldim. İşte okulu falan birlikte gezdik. Onları çekmedim çünkü dediğim gibi zaten çok yol yorgunuydum. Hem de işte annemler vardı. Çekemedim ama artık bugün başlatayım. Şöyle birkaç günlük bir vlog olsun istiyorum. Bugün pazartesi. Bugün benim dersim yok. Benim dersim yarın. Bugün böyle boşum. Çok da dinlenmiş hissediyorum. Kendimi de iyi hissediyorum. Yorgunluğum bayağı gitti. Dün 11.30'da uyudum. Uyandığımda da 8.30'tu yani. Çok güzel bir 9 saat uyudum. Bir iki kere uyandım ama yerimi yadırgadım sanırım. Neyse, çok sıkıntı değildi benim için. Saçlarımı kestirdim. Bakın. Bir tık <laughs> fazla kısa olmuş olabilir. Ama alışacağım artık. Yani biraz bozulmuş. Dün yıkamıştım. Bir de ıslakken uyuduğum için. Üniversiteye otobüsle gidip geleceğim. Yani 10 dakikalık. 10 dakika sürmüyor aslında. Otobüse 5 dakika sürüyor diyelim. Daha sonra indikten sonra biraz yürümem gerekiyor. Fakülteye kampüsün içinde 10-15 dakika falan rahat yürüyorsun. Ya da dün biz biraz uzattık diye o kadar sürdü bilmiyorum ama hem otobüse gidip hem biraz yürüyorsun diyebiliriz. Otobüs kartımı bastırmıştım buraya gelmeden önce. Gidip onu alacağız bugün. Kaymakkapı Meydanı'ndaymış. Orası da nere bilmiyorum. Bulacağım bir şekilde. Ya büyük ihtimalle çarşıdadır zaten. Çarşısı bizim Malatya'nın çarşısına benziyor. <laughs> Her şey orada toplanmış. Büyük ihtimalle o da oradadır. Oradan gidip otobüs kartımı alacağım. Biraz dolanacağım. Daha sonra tekrardan yurda geleceğim. Zaten yarın da derse gideceğiz. Öyle sizi de götüreyim dedim. Bir iki gün <laughs> birlikte video çekmiş olalım dedim. Bu ay aylık videoyu güzel çekiyorum diye düşünüyorum. Yani bayağı dolu dolu bir video olacak gibi gözüküyor. Umarım öyle olur. Bakalım. Ben biraz daha durayım. Daha sonra kalkıp hazırlanalım. Bunu çok beğendim de emin değilim. Yani böyle yulaf kasesi için biraz büyük duruyor ama iyi gibi. Çiçek zehirlenmesi yaşıyorum. Adım başı çiçek arkadaşlar. Her yerde. Yolun ortasında bile birden çiçek çıkıyor ortaya. Arkadaşlar çok sevdiğim bir yere girdim. Ya bayılıyorum buraya. Görünce zaten direkt çok mutlu oldum. Bakın orada. Bakın. Gittim işte kaşık çatal falan aldım. Bir kase aldım. Hani işte olur da kahvaltı falan yapamazsam yulaf yerim diye düşündüm. O şekilde onları aldım. Şimdi çıktım, bir yemek yiyeceğim. Daha sonra da bir markete uğramam gerekiyor. Yurdun yanında hiçbir şey olmadığı için.
Biri geçince konuşamıyorum hala. Şimdi dışarı çıkıyorum. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra markete gideceğim. Market demiştim zaten yurdun orada yok diye. Birkaç bir şey alacağım yine. İşte bulaşık deterjanı falan alacağım. Ondan sonra da tamam, yurda gidiyoruz sonra. Size Mr. D'den aldıklarımı göstereyim. Göstermeyi unutmuşum, çekemedim onu sonra. Şöyle bir ayna aldım. Bakın bu şekilde. Bunu masanın üstüne koyuyorum. İşte hazırlanırken falan kullanmak için. Bu bu şekilde. Sonra şöyle bir bulaşık süngeri, bulaşık falan yıkamak için aldım. Kaseyi göstermiştim zaten. Bunu aldım. Bunda da yulaf vesaire işte granola yerim diye almıştım. Bayağı da güzel, rengi de tatlı. Şöyle ikişer tane işte kaşık, çatal, bir de çay kaşığı aldım. Şunları aldım. Bakın şöyle şeffaf lila bir post-it. Bir de bunu aldım. 36 liraydı. Bu 36, bu da 36 idi. İkisine 72 lira verdim. Değişik bir şekilde ucuzdu bunlar. Ama bunu Mr. D'den almadım. Farklı bir yerden aldım. Şöyle bir tırnak makası, bir de şöyle ikili cımbız aldım ve toplamda 600 lira verdim Mr. D'ye. Diğer postitlerle birlikte 672 lira olmuş oldu bunlar. Saçlarım çok kısa. İnanılmaz kısa ama alıştım sanırım. Yani o kadar uzun sene uzun saç kullandım ve çok çabuk alıştım. Yani beklediğimden çabuk alıştım. Neyse bu şekilde. Yani fena değil. Sadece biraz daha çabuk bozuluyor. Günaydın. 10'u 10 geçe dersime gidiyorum şimdi. Bakın şöyle bir üniversite alışverişim videosu çekmiştim. Onu da editledim hatta. Şimdi bitti editi. Yani güzel bir video oldu. Şöyle 15 dakika. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Bu şekilde.
Günaydın. 9 dersine gidiyorum şimdi. 2 anayasa, 2 de genel kamu var. 4 ders bugün, 3.30'da çıkacağım. Arkadaşımı bekliyorum. Şimdi onunla birlikte gideceğiz. Böyle. Duş aldım geldim. Odada tekim bir süredir. Bugün dersim yoktu. Yarın zaten cumartesi pazar. Pazartesi de dersim yok. Yani bu 4 güne benim acilen bir uğraş bulmam gerekiyor. Çünkü böyle çok sıkıcı oluyor. Yani burada yapacak bir şeyim olması gerek bence. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse bakacağız. Öyle. Bakın şimdi aldığım birkaç şey göstereceğim size. Fellas kargosunu açtım. Bu fıstık ezmesi. Ve 4 tane paketim var. Ve bu da yulaf ezmesi. Zaten bahsetmiştim alacağımdan. Hatta kase falan da almıştım. İşte böyle sabahlar artık en azından okula giderken böyle yemeye karar verdim. Çünkü kahvaltı yapıyorum, asla doymuyorum. <laughs> Ve her gün simit poğaça yemekten artık yani şimdi işte yarısını yiyorum, yarısı kalıyor. Yarısı da doyurmuyor tabii ki. Öyle ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. En azından sabah böyle bir kase gibi hazırlarsam daha iyi doyuracağını düşünüyorum. Yeni bir diziye başladım. Size onu da göstereyim. Bakın Blacklist izlemeye başladım. 2 bölüm bitirdim ve bayağı güzel ilerledi. Bunu devam edeceğim büyük ihtimalle. Ders çalışıyordum. Bakın göstereyim. İktisat çalışmaya başladım. Güzel gidiyordu. 24 sayfa çalıştım. 26'da bırakacaktım zaten. Bugünlük öyle sınır koymuştum. Hem başlangıç olduğu için hem de orada konu ayrılıyor. O yüzden güzel gidiyor. Önce okuyorum. İşte önemli yerleri fosforlu kalemle çiziyorum. İşte daha sonra not alacağım. Hocanın verdiği slaytla birlikte karıştırıp not alacağım. O şekilde bir çalışma düzeni sağlamaya çalışıyorum. Selam. 10 dersine gideceğim. Saat şu an 9:20 falan, 45 geçe çıkacağım. O yüzden bir hazırlanayım. Hazırlanırken de size konuşayım dedim. Odada tekim çünkü. Bir tek odada tekken konuşabiliyorum. Şimdi okul makyajımı göstereyim size. L'Oreal'in bu güneş kremi. Bir de Maybelline'in 10 numara rujuyla 005 gloss'u. Bunları sürüp gidiyorum yani. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ben zaten normalde de yapmıyorum. Sırf ruj sürmekten hoşlandığım için. Benim zamanım kalırsa da size kitaplarımı göstereyim.
Dersler çok iyi gidiyor. Yani derse gittiğimde mutlu oluyorum. Bir tık yoruyor bu arada. Çünkü sabah işte 9'da 10'da gidiyorum ve akşam 6'ya doğru gelmiş oluyorum yurda. O yüzden o biraz beni yoruyor ama hoşuma da gitmiyor değil yani şimdilik. <laughs> Şimdilik diyorum. 5-6 haftaya ne olur hiç bilmiyorum. Bu arada sıcak değil. Yani sıcak mı soğuk mu bilmiyorum. Sabah uyandığımda soğuk oluyor. Ben gidene kadar sıcak oluyor. O yüzden neyi nasıl giyeceğime de karar veremiyorum. Çamaşır da yıkamadım bu arada. Zaten çoğu yazlık şeyim kirli şu an. Artık nasıl olur bilmiyorum. Dudağıma nemlendirici sürüyorum. Vazelin bu arada bu. Şimdi ruj sürüp çalkalamadım. Saçlarım çok dağınık duruyor kamerada ama burada güzel duruyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Biraz dağınık ama o dağınıklık beni rahatsız etmiyor yani. Alıştım bayağı. Doğal duruyor, hoşuma gidiyor. Bayağı iyi sürmüşüm. Şu kenarlarını düzelteceğim şimdi. Üstüne bunu sürüyorum. Bunu yanımda taşıyorum. Yemek yedikten sonra falan sadece bunu sürüyorum. Bu da çok güzel oluyor. Tek başına. Düzelteceğim, sakin olun. Nasıl oldu? Güzel oldu. Hazırlanmam 4 dakikaydı yani. Bu kadar. Yanıma alacağım şeyleri göstereyim. Sarı fosfor. Anayasayı yanımda taşıyorum. Bir de Anayasa Hukukunun Genel Esasları, Kemal Gözler'in ders kitabı. Anayasa için bunu götüreceğim. Bir de medeni var. Medeniye hangi kitaptan? Aa, medeni kitaplarım gelmedi daha. Evet, medeniler gelmedi. O yüzden sadece anayasayı götüreceğim. Gözümü de takayım. Medeniden 3 cilt olarak aldık. 2 cilti bu dönem bitirecekmişiz. Bir cilti de diğer döneme. Bunlar daha gelmedi. Cuma günü geleceklermiş. Yani geçen hafta Medeni'den 60 sayfa ilerledik. Bir 60 da bugün ilerlerlerse biraz sıkıntı olacak. Neyse, hallederiz. Çünkü ders çalışmaya başladım bu arada. Zaten çekmiştim ama konuşmamıştım. Ders çalışıyorum. Şöyle günde bir iki saat de olsa bakıyorum. İşte boş günlerimde daha fazla ağırlık verip o şekilde artık ilerleteceğim. İlk haftadan Roma'yı çalıştım dün. Kamu hukukunun ilk haftasını çalıştım. Medeni çalışmamış oldum. İktisat çalıştım. İktisatın 2 haftasında çalıştım. Öyle şu anlık bu şekilde gidiyor. Anayasanın da ilk haftasını çalışmadım.
Yo, anayasanın ilk haftasında bir şey işlemedik. Pardon. Çok bir şey işlemeden ilerlememişizdir. Böyle. Şimdi diğer kitaplarımı da göstereyim size. Daha sonra çıkıp gideyim artık. Ajandamı göstermiştim sanırım. Bu sene bunu kullanacağım. Akademik ajanda aldım bu sefer. Roma kitabım bu. Roma için zaten kitabı zorunlu tutmadı. Ama ben yine de aldım. Kemal Gözler Hukuka Giriş. Anayasa Hukuku dersleri Abdurrahman Eren'in bu tuğlasını <laughs> kullanacağız. İktisata giriş bu var elimde. Bu şekilde şimdilik gelenler bunlar.